Kültür Yolu başlıyor.
Hayatı güzelleştirmek, içini doldurmak için kültür yolu. Bu yol sizi müziğe, sanata, edebiyata götürür. Yola koyuluyoruz. Bizi takip edin. TRT Radyo Haber'den herkese merhaba sevgili dinleyenler. Yağmurlu bir İstanbul akşam üzerinden hepinize selam olsun. Cemreler doğayla buluştu artık. Güneş ışıkları yavaşça toprağı ısıtıyor ve doğanın uyanışını müjdeliyor bizlere. Tabii bazı günler yağmurlu ve soğuk havalarda geçiriyoruz. Tıpkı şu an İstanbul'da, hatta belki de yurdun dört bir yanında olduğu gibi. Ancak bir durum var ki sevgili dinleyenler, bu sıcak ve soğuk dengesizliği sağlığımızı kimi zaman olumsuz etkileyebiliyor. Mevsim geçişinin getirdiği değişimler hastalıkları da beraberinde getiriyor maalesef. O zaman ne yapmamız lazım? Kendimize dikkat etmemiz gerekiyor. Bu dönemde özellikle grip, nezle gibi hastalıklar çok artıyor. Aynı zamanda güneşin sıcaklığıyla birlikte açan çiçeklerin polenleri de alerjik reaksiyonlara sebep olabiliyor. Eminiz ki şu anda bizlere kulak veren sevgili dinleyenler de birçok kişi hatta alerjilerden şikayet ediyorlardır. Dolayısıyla bu dönemde doğanın güzelliklerinden faydalanırken sağlığımıza da dikkat etmek gerekiyor diyoruz. Evet, bu ufak ama önemli hatırlatmayla başlayalım istedik. Haftanın ilk gününde programımızda sözde değil, çünkü özde de sağlık her şeyin başında geliyor. O zaman hem sizleri hem de konuklarımızı daha fazla bekletmeyelim. Yapımcımız Rukiye Aydın Kanbur, teknik yönetmenimiz Berkay Küçük ve ben mikrofon başında Cansın Güven. Kültür Yolu başlıyor. Hadi beraber yürüyelim.
Kitaplık.
Sevgili dinleyenlerimiz, programımızın ilk bölümünde sizi daha yeni raflarda yerini almış bir kitapla tanıştıracağız. Ne diyeceğiz? Bırakma bu hayalleri diyeceğiz. Emel Baykara stüdyomuzda bizlerle birlikte kitabımızın yazarı. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi öncelikle tabii ki bırakma bu hayalleri derken oradaki bırakmadaki ma da büyük ve apostrofla özellikle belirtilmiş.
Evet.
Şimdi bunun nedenini sormadan olmaz. Hemen buyursunlar, ne söylersiniz?
Tabii ki. Evet,
Neden bırak bu hayalleri yerine bırakma bu hayalleri?
evet. Aslında hepimizin hayatında hayallerimizi gerçekleştirirken karşımıza çıkan insanların bırak bu hayalleri dediğine şahit olmuşuzdur.
Çok doğru, evet.
İşte bu noktada ben de bırakmamanız gerektiğini söyleyerek bırakma bu hayalleri dedim kitabın ismine.
Aslında o size bırak bu hayalleri diyenlere kitabınızla cevap vermek istediniz.
Cevapladım. Aynen.
Şahane. Peki kitabın içeriğinde neler var? Neler söylersiniz? Çok oldukça da güzel bir kapağı var. Böyle bir ışığı, bir hanımefendi bir ışığı tutuyor elinde.
Evet. Tasarımı bana ait.
Ay çok güzel.
Şöyle ki enerjist olduğum için hem beni temsil etsin hem de o Ma harfinin aslında özel bir anlamı var.
Evet.
Evrensel enerjiyi ifade ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hem bırakma hem de evrensel enerjiyi yanına al diyorum.
İkisi bir arada. Evet. Şahane.
Evet.
Peki şimdi bu ilk kitap değil mi?
Evet.
Raflarda yeni, henüz daha çiçeği burnunda yerini aldı.
Aynen öyle, evet.
Peki nasıl başladı? Şimdi kitabı ayrıntılarıyla konuşacağız ama biraz da önce sizi dinleyenlerimizle tanıştıralım isterim. Nasıl başladı bu yazma isteği?
Teşekkürler.
Sanıyorum bambaşka bir sektördeyken bir anda hayatınız akışa bırakıyorsunuz herhalde ve o akış sizi şu anda burada stüdyoda yaptığımız programa kadar getiriyor.
Evet. Evet.
Dinleyelim sizden.
Aslında yazma eylemi çocukluktan başladı. Kitapları çok seviyorum.
Hı hı.
Kitap okuduktan sonra bolca okuma sonucunda artık yazma ihtiyacı duymaya başladım.
Evet.
Ve ben çok erken yaşta yazmaya başladım. Lise zamanlarında da bazı internet sayfalarında yazılarım da yayınlandı. Daha sonra yerel gazetelerde yayınlandı. Yazıyla hep iç içeydim. En sonunda enerji eğitimleri ve diğer kişisel gelişim eğitimlerinden sonra bu kitabı yazmaya karar verdim. Hem bilgilerimi anlatmak hem de insanlara hayallerini gerçekleştirebileceklerini ve bırakmamaları gerektiğinin vurgusunu yaparak bunu anlatmak istedim kitabımla.
Aslında siz başarılı olunca dediniz ki sadece bu bende kalmasın, başka insanlara da faydam olsun, onlara da ışık tutmuş olayım, olabileyim.
Evet, evet.
Peki o yazılar önceki o başladığınız uzun zamandır belki çok küçük yaştan beri başladığınız yazılar ne üzerineydi?
Öykü üzerine yazıyordum.
Öykü üzerine.
Deneme, öykü, şiirler vardı. Kişisel gelişim artık kitap yolculuğumda sürükleyerek biraz alanın dışına çıkarttı, öykülerin dışına.
Ona nasıl karar verdiniz?
Çünkü beni yaz diyordu, beni anlat, bana söyle. Yani o hissiyat ben yaşıyorum, insanlar da yaşasın, öğrensin. Bu bir istek, yani bir oluşum.
Peki acaba şunu düşünürüm ben hep, kişisel gelişimle tanışma noktası insanın bir ana bir şeye ihtiyacı olduğu zamanda gelir sanki onu bulur. Sizin de öyle mi oldu? Böyle bir dönüm noktası gibidir o artık. Evet ya ben bir şeyleri yanlış mı yapıyorum acaba? Dönüşmeli miyim? Kendimle bir hesaplaşmalı mıyım dediğiniz noktada artık o kişisel gelişim, o eğitimlere de belki daha fazla araştırmaya, daha fazla içinde yer almaya başlıyoruz diye düşünüyorum. Katılır mısınız?
Çok doğru. Gerçekten bu yolculuk kendimizden başlıyor. Sonra etrafımıza da yayılmaya başlıyor. Dolayısıyla kendimde Daha iyi bir hal görmek istememden kaynaklanıyor. Yani zaten yaşam koçluğu da yaptığım için kendimi X yerinden Y yerine getirmek gibi bir hedefim vardı. Yani hayallerim vardı, ulaşmak istediğim. Kişisel gelişim yolculuğumda benim o sebepten başladı. Yani aslında önce kendimi şifalandırmak istedim.
Öyle olması gerekiyor zaten.
Şifalandırdığım yerden de şifalandırmak istedim.
Ay, çok güzel. Şimdi siz diyorsunuz ki bizler sadece şifa veren aracı kimseleriz. Şifa Allah'tandır. Aslında bunu dinleyenlerimizle böyle biraz da açarak konuşmamız gerekiyor. Çünkü bu konuları konuşunca sanki daha farklıymış gibi de algılanabiliyor kimi zaman. Siz de muhakkak ki karşılaşıyorsunuzdur.
Hı hı.
Ama aslında siz belki o yaşadığınız tecrübeler dolayısıyla bir parça daha gönül gözümü derler. Gözünüzü açmış oluyorsunuz ve diğer insanlara da ya sen de yapabilirsin.
Evet. Hı hı.
Sen de bir şeyleri farkına vardığın zaman aslında kendini keşfettiği zaman başarıya ulaşacaksın. Bir yol gösterici gibi. Ama tabii ki her şeyin sonunda evet o şifayı veren zaten Yaradan'dır, öyle değil mi?
Aynen öyle, evet. Aslında kaynak Allah'tan geliyor. Dolayısıyla sevgi kanalıyla her istediğimizi elde edebiliriz. Yani oradaki bağlantıyı kuruyor olmamız o kadar önemli ki şifalandıran tarafı aslında Allah'tan geliyor. Yani onunla bağımız ne kadar kuvvetli olursa ve yaptığımız her şeyin içine sevgiyi koyarsak,
Yani çok güzel. Kesinlikle çok doğru. Sevgisiz hiçbir şey olmuyor.
aynen öyle, sevgisiz olmuyor kesinlikle.
Şimdi bir cümleyi de paylaşmak istiyorum. Yine kitaptan böyle parçaları sevgili dinleyenlerimizle paylaşıyorum. Goethe'den gelecek. Bir şeylerden vazgeçmek her zaman kaybetmek anlamına gelmez. Bence bu günümüz için çok kıymetli bir cümle ve siz de bunun altını doldurmuşsunuz. Şimdi biz evet bazı zamanlar vazgeçeriz ve deriz ki ya işte o tevekkül etmek.
Evet.
Tevekkül ediyorum ben, Allah böyle istemiş demek ki deyip bırakırız. Ama aslında siz diyorsunuz ki bir noktada da onun için mücadele de etmek gerekiyor. Her zaman böyle düşünmek doğru değil. Oraya hadi biraz konuşalım sizinle bu kitabın bu bölümünü.
Şimdi vazgeçme sanatı dediğim bölüm.
Hı hı.
Vazgeçmek aslında herkesin çok kolay yapabildiği bir şey değil. Aslında bazen bu kadar tutunmaya gerek olmamalı. Mesela bir uçurtma düşünün.
Evet.
Tutuyorsunuz sımsıkı. Hani kaybolmasın, uçmasını sağlayayım diye düşünüyorsunuz. Fakat elleriniz acıyor. Ne yapmalısınız? Tutmaya devam mı etmelisiniz? Hayır, bırakmalısınız. O bırakmak size şifadır.
Böyle söyleyebilirim. Yani bırakmanın şifalandıran tarafı var. Tutkuyla sarılmanın yanı sıra bazen bazı durumlarda tevekkül edip akışa bırakıp akışta ne olacağını görmek gerekir.
Ona herhalde hangisinin peşinden, hangi isteğimizin peşinden gideceğiz.
Tabii gerçek,
Onu da insan çok düşündüğü zaman bunu keşfedebilir, bulabilir.
evet, yani bu biraz kendimizle ne kadar ilgili olduğumuzla alakalı.
Çok doğru.
Yani farkındalığımız, kişisel gelişim yolculuğumuz, neye hazır olup neye hazır olmadığımızla da çok alakası var.
Pandemi hatta biraz buna yaramadı mı? Ne dersiniz?
Evet, kesinlikle.
Şöyle bir durduk.
İnsanlar içe dönüş yaptılar.
Evet. Değil mi? Bir durduk, bir düşündük yani biz bu zamana kadar ne yaptık? Bundan sonra ben ne yapmalıyım noktasında kendimize birçok soru sorduk. O kişisel gelişim içinde evet belki kötü zamanlarda hiç bir daha yaşanmasını tabii ki istemeyiz ama yine de o keşfetme dönemi için sanki güzel bir zamandı.
Kesinlikle. Evet tabii belki bir kendimizi nadasa bırakma durumuydu.
Evet.
Hani her şey durdu. Bir de o kadar zorluyoruz ki günlük hayatta kendimizi. Şunu yapmalıyım, bunu yapmalıyım, bu olmalı. Hayır, pandemi dedi ki dur, dur ve hiçbir şey yapma. Yapmamanın nasıl bir şey olduğunu anladık ve kendimize zaman ayırmadığımızı fark ettik. Çoğu kişiden bunu duydum ben. Ben şimdi kendime zaman ayırıyorum, kitap okuyabiliyorum, şunu yapabiliyorum falan dediler. O yüzden bu aslında bir tarafıyla da ruhen bir şifalandırma oldu. Tamam, bedenen zorladı bizi ama ruhen bir şifalandırma oldu.
Şimdi ben yeryüzünde yaratılan her şeyin bir anlamı olduğunu düşünüyorum. Renklerin de var mı anlamları?
Olmaz mı? Her rengin bir anlamı var. Mesela pembe coşku yaratır, kırmızı liderlik rengidir, yeşil huzurun rengidir.
Hı hı.
Aynı zamanda bolluğun, mesela gold bolluğun rengi, mavi huzurun rengi ve bunları kullandığımız zaman bir de çakra renkleridir bunların çoğu ve hepsi bizi şifalandırır doğru yerde kullandığımızda.
Birkaç örnek rica edelim. O doğru yerler nereler acaba?
<laughs> Mesela aslında bu çakraları dengelemekle ilgili olarak doğru kullanmak diyebiliriz. Mesela böyle bir coşkuyu arttırmak istiyorsanız hayatınızda, enerjinizi yukarı çıkartmak istiyorsunuz, modunuz düşük, turuncu renkleri kullanabilirsiniz.
Modumuz düşük. Böyle bir hmm.
Biraz böyle konuşmayı açmak.